Olur da Adana'ya bir gün yolunuz düşerse ve siz bu büyük şehrin kargaşasından bir gün için bile olsa sıyrılıp mistik ve tarih kokan atmosferini illaki solumak ve hissetmek isterseniz, akla gelen ilk güzergah, tarih yaşı 1700 ve 3000 yıl arasında olduğu tahmin edilen Seyhan Nehri üzerindeki taş köprüye sadece birkaç yüz metre uzaklıkta zamanın valisi Ziya Paşa tarafından inşasının başlatıldığı 1882 yılından beri bütün ihtişamıyla meydanında durduğu Büyük Saat Kulesi'nin ve Saat Kulesi'nin hemen yanı başında yapımı 1529 yılına dayanan, bugün hala faaliyette olan Çarşı Hamamı'nın 1495'e dayanan ve bugün müze olarak kullanılan Ramazanoğlu Konağı'nın 1501'e dayanan Yağ Camii, 1541 Ulu Cami ile alanındaki Ramazanoğlu Türbesi'nin ve sağındaki solundaki tüm dükkanlarının 2013-2014 yılında yapılan restorasyon çalışmalarıyla aynı formata çevrildiği Ali Münif Caddesi'dir. Bu cadde restorasyondan sonra araç trafiğine kapandıysa da yakın zamanlarda hafif araç trafiğine tekrar açılmıştır. Adana'ya geldiğinizde Adana tarihinin kalbinin attığı bu bölgeye mutlaka bir gününüzü ayırmalısınız. Ali Münif Caddesi'nin hemen arka sokağındaki sayısız pasajlardan oluşan ve esnafı çok misafirperver ve sıcak yüzlü olan Kazancılar Çarşısı'nı gezip günün yorgunluğunu sokak kebapçılarından birinde Adana kebabı veya ciğeri yiyerek atabilirsiniz. Bu sokakların bakımsız oluşu ve kirliliği bizi üzmüş olsa da Ali Münif'te geçirdiğimiz bu güzel günün anısı hatıralarımızın en güzel yerini süsleyecektir.
Teşekkürler.
Abi bak 10 Adana benim bir ciğer. 2 buranın 12 bir abinin var 12.